Hoş geldiniz. Uzun süredir Spiderman No Way Home filminin fragmanı bekleniyordu. Aslında kendime koyduğum bir kural var. Filmleri ne kadar beklersen bekleyeyim fragmanlarını izlemeyeceğim. Çünkü son zamanlarda gördüğüm tüm fragmanlar filmde ne olacağını bize anlatıyor. Bu da beni filmden soğutuyor açıkçası. Yani bildiğim bir şeyin devamını izliyormuş hissi alıyorum filmi izlerken. Ama bu filmin fragmanı ile ilgili çok hype'lıydım, çok heyecanlıydım. Aynı zamanda da sizlere bir şeyler sunmak istedim. Hem birkaç easter egg yakaladım hem de fragmanı şöyle kendi çapımda analiz ettim. O zaman fragman analizine ve easter egg'lere geçelim. Intro. Evet, fragman M J ile, yani klasik M J ve Peter Parker'la başlıyor. Son Evden Uzakta filminde ne gördük? Ee, Maestro Spider-Man'in yani Peter Parker'ın kimliğini açığa çıkartmıştı. Fragman buranın devamıyla başlıyor. Boardlarda Peter'ı görüyoruz. İşte M J ile birkaç diyaloğu oluyor ve okula gittiklerinde kimi kesim klasik süper kahramanların kimliği açığa çıktığında olduğu gibi kimi kesim seviyor, kimi kesim sevmiyor. Problem değil. Buralar filmin bence ilk yarısı. Problem değil diyorum çünkü M C U'daki Spider-Man filmlerini çok sevmemekle beraber buradaki Spider-Man tiplemesi bana hitap etmiyor. Benim çocukluğumdaki Spider-Man tiplemesine hitap etmiyor. Ha, tipleme derken tip olarak algılamayın çünkü bence Tom Holland iyi bir cast ama iyi bir senaryo oturtulmadı hiçbir zaman. Neyse, sonunda fikirlerimi söylerim. Burada devam edelim. Ee, yani klasik süper, süper kahraman ve kimliğinin açığa çıkması sorunlarını görüyoruz. İşte bir e, karakol sahnesi var. Orada bir easter egg var mı diye çok baktım. Ya o Matt Murdock diyen olmuş gömleğinden kaynaklı. Bence o Matt Murdock değil. Yani bence değil. Umarım odur çünkü Daredevil'ı çok severim. Ama bu filmde gözükeceğini sanmıyorum. Umarım ben yanılırım. Ee, devam ettiğimizde de yani sonrasında filmin ortalarından birkaç sahne görüyoruz resmen fragmanda. Bunlarda ne oldu? Bunlarda daha çok easter egg'lerimizi yakaladık zaten. Ee, klasik süper kahraman kimliği açığa çıktı ve bir yardım talep etti. Bu yardım talep etmesini de bir çizgi romana bağladım ben ama onunla bir midir bakacağız. O zaman ben buraya birkaç not aldım. Ya fragmanı öyle çok böyle derin bir şekilde bir şey diyemeyiz fragmana. Çünkü klasik bir fragmandı aslında, böyle bize onu bunu vermedi ama verdiği şeyler de tatlıydı. Ee, hemen ilk baktığımda Tobey'in evreninden Doktor Octopus'u görüyoruz. Yani Spider-Man iki bin bir filminden ya da iki bin iki, bu doğrusu iki bin bir olması lazım ama emin olamıyorum bazen. Spider-Man'in ilk filmlerinden bir ilk filmlerinden Sony'nin çektiği filmden Tobey'in evreninde Octopus vardı. Belki hatır, hiç bilmeyenler olabilir. O yüzden bu kadar detay verdim. O Octopus'u görüyoruz. Şöyle bir sıkıntı var. Octopus Spider-Man ikide ölmüştü. Yani spoiler oluyor ama zaten bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. Hiç bilmiyorsanız ben buraya spoiler geliyor yazarım. Neyse, Octopus e, ölmüştü ve burada Octopus yaşıyor ve selam Peter diyor fragmanda ve kollar falan da her şey sapasağlam. Nasıl oluyor? Şimdi iki teori var. Birincisi bu bildiğimiz Octopus, yani Spider-Man filmindeki Octopus'un görüntüsüne sahip ama o değil. Çoklu evrenlerin, çoklu evrenlerde herhangi bir Octopus, herhangi bir e, doktor. Ama ikinci teori daha farklı. İkinci teorim de şu.
Bu yaşanan olaylar, Strange'in büyüsü ve çoklu evrenlerin açılma olayları yaşanan bazı olayları değiştiriyor. Burada ikinci karakterimiz, yani ikinci Easter egg'imizde de var böyle bir muhabbet. Şimdi bunlar değişirse ne olur? Yaşanan tüm olaylar değişirse Venom olayları var. İşte Amazing Spider-Man'de Gwen'in ölümü var. Ölen karakterler, işte hatta ölmeyen karakterler, o gelebilir, bu gelebilir. Burası çok açık. İkinci easter egg'imiz ise Green Goblin. Green Goblin'in bombasını görüyoruz ve Willem Dafoe'nun sesini, kıkırdamasını duyuyoruz. Willem Dafoe de yine Spider-Man, Tobey'in Spider-Man'lerindeki kötü adamlardan biriydi. Problem şu ki o da ölmüştü. Yine aynı. Ya onun görüntüsüne benzer farklı bir Green Goblin göreceğiz ya da tüm olaylar yaşananları değiştirmiş. Yani yaşanan bu multiverse olayları, çoklu evren olayları. Üçüncü olarak da Electro'yu görüyoruz. Electro'yu ve yüzünü çok net bir şekilde göstermiyorlar. Sadece Electro'nun bir elektriğini görüyoruz. Birkaç sızdırılmış fotoğraf var ama doğru mudur tam kaynağına erişemedim ben. Olsun, yine de Electro'nun, yani C-, e, Jamie Foxx'tu sanırım. Ya Fox diyeyim ben. Fox'un oynadığı Electro'yu görüyoruz. O da Amazing Spider-Man ikinin kötüsüydü. Ee, bir çizgi roman, e, Strange'e gitmesini ben bir çizgi romana bağladım demiştim videonun bir noktasında. Onu da açıklayayım size. Videonun bir noktasında dedim çünkü şöyle bir olay var. Biz bir çizgi romanda Spider-Man e, Mephisto'ya gidiyor ve bu çizgi romanda Mary Jane öldü. Ölüyor. Mary Jane öldüğü için Peter hani benim yardıma ihtiyacım var, dayanamıyorum gibisinden gidiyor. Mephisto da çoklu evrenlerden sana bir Mary Jane getiririm diyor ve Peter'ı manipüle ederek bir Mary Jane getirip getireceğini falan söylüyor. Ve Mary Jane geliyor ama olaylar istedikleri gibi olmuyor tabii ki. Yani burada da Strange'e şundan kaynaklı gitmiş olabilir. Hani belki ölüm olmayabilir ama ya arkadaşlarına ya da buradaki Mary Jane'e bir zarar gelmiş olabilir. Bir ağır yaralanma, yaralanma, ölüm ve hayatlarındaki herhangi bir zorluktan kaynaklı olabilir. Sadece kendi hayat zorluğundan kaynaklı olmayabilir. Yani bu çizgi romandan ufak bir alıntı yapmış olabilirler. Hani ben bu hayata dayanamıyorum, tekrar başa dönsün istiyorum her şey. Kimliğim açığa çıkmadığı tarihe gitmek istiyorum diyor. Bakacağız. Şimdi benim en böyle derin teorim Spider-Man M C U'dan ayrılıyor. Şimdi nasıl ayrılıyor derseniz, şimdi bu kimlik silme olayı başlıca şundan, ya şunu yapıyor tabi biliyoruz. M J'nin şey hafıza gidiyor. Ned'in hafızası gidiyor. Mary, ha, May halanın, Mary halanı yani May halanın hafızası gidiyor. E tabi bunların gidiyor da Avengers'ın gitmiyor mu? Avengers bu Spider-Man'i unutuyor. Ve Spider-Man eve dönemeyebilir kafasındayım ama hadi döndü diyelim, bütün olaylar değişmiş ve Avengers hiç bu evrende var olmamış olabilir bile. Bu evrende diyorum çünkü farklı bir evrene gidecek. Belki işte Mary Jane değiştir, Ned değişir, onu bilemeyeceğim ama bence zaten Sony ile Marvel'ın çok net anlaşmazlığı var bu Spider-Man konusunda. Bence bu bizim Spider-Man'i M C U'da son görüşümüz olacak. Benim teorim, yani yüzde yüz benim teorim doğru çıkmayabilir. Sadece bu benceli bir teori. Hani çıkmazsa küfürler etmeyin diye söylüyorum. Çünkü teori bu. Uydururuz, çıkar ya da çıkmaz. Dediğim gibi bana kalırsa yüzde, ya benim teorilerimin arasında yüzde yetmiş beş, yüzde seksen itibariyle M C U'daki son filmi. Ya hiç eve dönemeyecek ya da döndüğünde hiç Avengers olayları olmamış olacak. Belki de Venom'un evrenine gider, yani bunu bilemeyiz. Venom'un evrenine gitse ne kadar tatlı olur. Yani oradaki Venom biraz bizim bildiğimiz Venom'dan uzak olsa bile güzel olur yani. Böyle şeyleri çok seviyorum zaten. Multiverse olayları, o karakter oraya girsin, bu karakter buradan çıksın falan. Bu yüzden hani Marvel çok güzel bir kapı açtı. E, Multiverse'e girerek yani yapabilecekleri sınırsız şey var artık. E, bakalım senaryolarda ne kadar iyi olacaklar. Senaryo burada önemli. Sınırsız şey var diye çok güzel şeyler üretecek değiller. Çok kötü şeyler de üretebilirler. Umarım güzel olur. E, fragmanda bir detay daha yakalamıştım, onu da söyleyeyim. Büyü bozuluyor. Yani büyüyü bozacaksın diye bağırıyor bir yerde Strange. Orada büyü bozuluyor ve kötüler evrenler arası geçiş yapıyor olabilir veya işte Peter bir evrende sıkışıyor kalıyor olabilir. Burada bir sürü şey olabilir ama büyüyü bozan kişi Peter olabilir aslında. Büyü yerli yerine, yani büyü yolunda giderken bozan kişi Peter olabilir. Büyüyü bozacaksın diye bağırıyor. Tüm bu olayların temeli Loki dizisinde yaşanan olaylar olabilir diye bir not almışım. Bence ben böyle düşünüyorum çünkü Loki'de evrenler açılmıştı ve hani artık evren çizgisinin bir önemi kalmamıştı vesaire. Yani bir önemi diyorum, evren çizgisinin bir koruyucusu kalmamıştı falan derken bu Loki, WandaVision ve baktığımız zaman e, Doctor Strange'in ikinci filmi tamamen ev, yani multiverse üzerine olacağı, olduğu için ve olacağı için bu filmdeki yaşanan olaylar özellikle Doctor Strange için çok önemli. Doctor Strange'e kadar büyük bir kötü görür müyüz? Bir fikrim yok yani bu filmde öyle zaman çizgisiyle ilgili bir kötü görür müyüz bilmiyorum ama Marvel temellerini zaman çizgisi üzerine oturtuyor. Bu filmde yaşananlar Loki, e, Loki'ye bağlı, yani Loki'de yaşananlardan ve WandaVision'da yaşananlardan kaynaklı bence. Üçüncü bu filmde yaşanacaklar da e, Doctor Strange'e bir kapı açıyor. E, Sinister Six olacak deniyor. Kötü adamların dönüşü altı. Yani Spider-Man'in klasik çizgi romanlarında gördüğümüz altı bela. Yani Spider-Man'in altı belasına bağlanacak olabilir. Multiverse'den başka hangi kötüler gelebilir? Hani üçünü biliyoruz. Electro, Green Goblin ve Doktor Octopus, Doktor Ahtapot Kol. Bilemiyorum, bu üçünden sonra başka kimler olur filmde? Yani illa ki sızan cast'lar bir şeyler vardır ama bu üçü kesin Sinister Six'e bağlanacağı da kesin gözüyle bakılıyor yabancı basında benim gördüğüm kadarıyla. Ama benim öyle net bir kaynağım olmadığı için bir şey diyemiyorum. Umarım olur. Ve gelelim çarpıcı noktaya. Tobey ve Andrew Garfield fragmanda yoktu. Biliyorsunuzdur izlediyseniz. İzlemediyseniz de söyleyeyim. Peki filmde olacak mı? Bana kalırsa yüzde seksen seksen beş itibariyle filmde olacaklar. Sesleri mi duyulur, görüntüleri mi gözükür, eski filmlerden görüntüleri mi gözükür? Yoksa bir cameo sahnesi mi çekerler? Bir fikrim yok ama filmde olmama ihtimalleri bence çok düşük. Çünkü Sony evrenine, yani Sony ile ilgili evrene devam edeceklerini düşünüyorum ve devam ederlerse böyle çok güzel bir kapı açarlar. Hem gişenin anasını ağlatırlar tabiri caizse, hem de İzleyicileri memnun ederler. Ben üçünü aynı filmde görmekten çok mutlu olurum açıkçası. Mutlu olmayacak insan sayısı da çok düşüktür bence. Onun dışında da fragmanda düşünüyorum. Ekstra bir şey yok. Ha, Wong'un şeyi var. Shang-Chi filmine bağlanacak tabii ki orası. O spoiler olacağı için söylemeyeyim. Wong'un Avengers esprisi var bir tane şeyde. Yani Avengers göndermesi var. Büyüyle ilgili bunu yapma gibi. Başka da bir şey yoktu. Bakayım fragmanı ben şöyle bir daha düşüneyim. Hatta kamera karşısında düşünmek garip geliyor. Tekrar notlarıma da göz gezdireyim. Bir şey yok. dört beş easter egg vardı. Öyle ağır bir şey yoktu. Özellikle hani Andrew Garfield ve Tobey'i fragmanda bekleyenler hayal kırıklığına uğrayacaktır. Ama onları fragmana gö- fragmanda göstermeleri büyük hayal olurdu. Fragmanda göstereceklerini hiçbir zaman düşünmedim. Filmde bir cameo'lar olursa tabii ki mutlu olacağım. Ee, dediğim gibi bence en büyük teori en, <laughs> yani Tom Holland'ın Spider-Man'i M C U'dan ayrılıyor ve son evrene geçiş yapıyor. Eve geri dönüş yok. Pekala, fragmanla ilgili benim bilgilerim, detaylarım, yakaladıklarım bunlardı. Ekstra bir şey olursa zaten açıklama kısmına yazar, Instagram'a post atar, bir şekilde paylaşırım. Bunun dışında da bir şey yok. Yeni gelen arkadaşlar oldu. Son video izlendi. Te-, çok teşekkür ederim izleyen herkese. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldi. Eskileri her zaman hoş burada. Her gün, e, bununla her videonun sonunda bu yorumları yapıyorum. Tekrar yapayım. Abone olan, izleyen, izlemeyen herkese çok teşekkür ederim. Dilerseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bu bana destek olmanız demektir. Tabii ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Bunu bazen karıştırıyor insanlar. Videoyu beğenmeniz ve yorum yapmanız da benim etkileşimimi arttıracaktır. Tabii ki bunlar size kalmış. Çok fazla sonunda videonu uzatmayalım. Benden şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Çok güzel günlere uyanmanız dileğiyle. Bay bay.
In this cold weather, we can be better friends. And for the enemies is not our end. You will see, we will be together. Come to the point I apologize. No hard feelings will arise. Say what you want, you knew. Again, I'm sorry, I've not been true. Let's not fight, I still stand shining bright.